Herkese yeniden merhaba çocuklar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yepyeni bir harf öğreneceğiz. Onun için yine bir misafirimiz var. Bu misafirden yola çıkarak hangi harf olduğunu tahmin etmenizi istiyorum. Ve sesinizi duyar gibiyim. Radyo misafirimizin ilk harfi R sesini öğreneceğiz hep birlikte. Ve önce bir yazalım. Bakalım R sesi nasıl bir şey? Çocuklar bakın, radyo yazıyorum buraya. Radyo. Radyo kelimesi R sesiyle başlar. İşte bugün bu sesi öğrenmeye hazırsak hemen başlayalım. Her zamanki gibi ilk olarak R sesi içeren görseli işaretlemekle başlıyoruz. İlk görselime bakıyorum. Gözlük. Gözlük derken ağzımdan R sesi çıktı mı? Çıkmadı. O yüzden işaretleyemiyorum. İkinci görselim şeker. Şeker. Bakın tam sonunda R sesi çıktı. O yüzden işaretliyorum. Diğer görselim yıldız. Yıldız derken R sesi çıktı mı ağzımdan? Çıkmadı. Hemen diğer görselime bakıyorum. Arı. Arı. Tam ortasında bir tane R var. O yüzden işaretliyorum. Mercek. Mercek. Tam ortada bir tane R olduğu için işaretliyorum. Sırada önlük var. Önlük derken ağzımdan R sesi çıktı mı? Çıkmadı. Sıradaki görselim köpek. Köpek derken çıktı mı? Çıkmadı. Diğer görselim traktör. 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 Bakın hem sonunda hem de ortasında R var. İşaretliyorum. Ve son olarak gökkuşağı. Gökkuşağı. Gökkuşağı derken R dedim mi? Demedim. O yüzden işaretleyemiyorum. Şimdi hemen bakalım. Başta, ortada, sonda etkinliği. Baştaysa ilk kutucuğu, sondaysa son kutucuğu, ortadaysa ortadaki kutucuğu işaretliyorum. Hemen ilk görselim bayrak. Bayrak. Ortada bir tane R var. İşaretledim. Diğer görselim kaydırak. Kaydırak. Bakın burada bir tane R var. İşaretledim. Sırada kürek var. Kürek. Ortada bir tane R var. Ortadaki kutucuğu işaretliyorum. Uçurtma. Uçurtma.
Hemen gördük ve hissettik r sesini ortada işaretledik. Mantar, mantar. Son kutucuğu işaretliyorum. Mısır, mısır. Sonda gördüm ve son kutucuğu işaretledim. Kemer, kemer. Sonda bir tane r var. Son kutucuğu işaretliyorum. Peynir, peynir. Sonda olduğu için yine son kutucuğu işaretledim. Ve dürbün, dürbün. Hemen ortadaki kutucuğu işaretliyorum. Çocuklar bu şekilde etkinliklerimizi yaptığımıza göre şimdi bir de r sesinin yazılışına bakalım. Yazı tahtamı önüme aldım ve hemen başlayabiliriz çocuklar. Dört çizgimiz vardı. Yine büyük r sesi diğerlerinde olduğu gibi birinci ve üçüncü çizgiler arasında yazılır çocuklar. Hemen ne yapıyorum? Birinci çizgiye kalemimi koydum. Aşağı doğru indim. Üçüncü çizgiye gelince durdum. Daha sonra yine birinci çizgiye kalemimi koydum ve böyle bir yarım yuvarlak çiziyorum. Gördüğünüz gibi ikinci çizgiyi geçmeden çizdim ve tam birleşim yerinden aşağı doğru yan bir çizgi çekiyorum. Bakın büyük R sesi. Tekrar yapalım. Aşağı doğru indim. Yarım yuvarlak, sonra yarım çizgi. Düz çizgi, yarım yuvarlak, yarım yan çizgi. Evet, bu şekilde çocuklar. Bakın tekrar kalemimi koyuyorum buraya. Yarım yuvarlağımı yaptım. Yalnız bakın yarım yuvarlağımı yaparken ikinci çizgiyi geçmiyorum. Ve tekrar buradan üçüncü çizgiye doğru yan bir çizgi. Rrrr, rrrr, rrrr. Büyük rrr sesimiz bu şekildeydi çocuklar. Şimdi bir de size küçük rrr sesini göstermek istiyorum. Küçük rrr sesimizde diğer seslerin küçüklerinde olduğu gibi ikinci ve üçüncü çizgiler arasında yazılır. Hemen bakalım. İkinci çizgiden başlıyorum. Üçüncü çizgiye doğru kısa bir çizgi çektim. Daha sonra kalemimi hmm sesinde yapar gibi yerleştirdim ve bu sefer yarım bir yay yapıyorum. R, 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 R.
R. Küçük R sesi de bu şekildeydi. Şimdi hemen bir büyük bir küçük R sesi yaparak aradaki farkları görmenizi istiyorum. Önce büyük R, sonra küçük R. Bir büyük, bir küçük, bir büyük ve bir küçük. Evet çocuklar, R sesini de yazmayı öğrendiğimize göre şimdi R'yı diğer seslerle birleştirip heceler oluşturmanın vakti geldi demektir. Hemen ilk hecemize bakalım. E sesi ve R sesinden oluşan bir hece. E, R, E, R, E, R. Ne oldu çocuklar? Er, Er. Şimdi tam tersi R, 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 Ra, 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 Ri, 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 Or, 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 Ur, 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 Ur. K, A, K, R, K, A, K, R, Kar, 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 Kar. K, O, Ko, R, Ko, R, Kor, Kor, Kor. Şimdi kelimelerimizi oluşturmaya sıra geldi. Heceler birleşip kelimeler oluşturur biliyorsunuz. Hemen başlayalım. A, ra, A, ra, ara, A, ra, ara. K, A, K, ra, ra, K, ra, kara, K, ra, kara.
T, Ö, T, R, R, T, R, töre, Tö, R, töre. T, E, T, R, tere, T, R, tere. O, K, ur, okur. O, kur, okur. Şimdi üç heceli kelimelere başlıyoruz. K, A, K, R, La, K, Ra, La, karala. K, Ra, La, karala. K, U, Ku, Ru, Ru, La, La, Ku, Ru, La, kurula. Ku, Ru, La, kurula. Ma, ma, K, A, K, R, Ra, Ra, ma, ka, ra, makara. Ma, ka, ra, makara. K, U, ku, ru, ru, lan, lan, ma, ma, ku, ru, lan, ma. Kurulanma. Ku, ru, lan, ma. Kurulanma. Evet, son kelimemizi de oluşturup metnimize geçiyoruz çocuklar. K, O, ko, ru, ru, ma, ma, lar, lar, ko, ru, ma, lar. Korumalar. Ko, ru, ma, lar. Korumalar. Evet çocuklar, şimdi hemen metnimizde okuyup öğrendiğimiz harfi iyice pekiştirmeye geldi sıra.
Hemen metnimi önüme aldım ve resimleri inceliyorum. Burada bir nar var. Nar. Evet, ben bu öğrendiğim r sesiyle artık nar yazabilirim. Ve burada da bir erkek arkadaşımız var. Acaba adı ne? Bu metni okuyunca adını öğrenebileceğimi düşünüyorum. Hemen başlayalım o zaman. Başlıktan başlıyorum. Mu, Murat, Murat. Evet, arkadaşımın adını öğrendim. Adı Murat'mış. Hemen okuyalım. Murat, Murat. İki, iki, k, i, kilo, kilo, nar al. Murat, iki kilo nar al. Murat, erik, elma, nar al. Murat, erik, elma, nar al. Murat, iri, ta, ne, li, nar al. Murat, iri, taneli nar al. Murat, u, nut, ma, i, ri, nar al. Murat, unutma, iri nar al. Mert, k, ürek, ile, oy, na, ma. Mert, kürek ile oynama. Ay, nur, mor, k, ki, li, mi, ku, ru, tu, yor. Aynur mor kilimi kurutuyor. Murat, örtüyü kurut, unutma. Murat, örtüyü kurut, unutma. Kerem, erken, kalkar. Kerem erken kalkar. Rüya, terlik, ile, kuma, yürü.
Rüya terlik ile kuma yürü. Murat türlü türlü yemek yer. Murat türlü türlü yemek yer. Evet çocuklar, bugün r sesini öğrendik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.